Selamün aleyküm. Bugünkü videomuzda öyle bir kadının hikayesini anlatacağız ki doğduğu anda bir fakir onun hakkında şöyle demişti. Bu kız yüz kez zina yapacak. Peki sonra ne oldu? Bu gerçek bir olaydır. İşte bugün bu hadisenin detaylarından bahsedeceğiz. Eğer videoyu beğenirseniz yorum kısmına Estağfirullah yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Tefsiri İbni Kesir'de büyük İslam alimi Hafız İbni Kesir Rahimetullah, Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresindeki bir ayetin tefsiri bağlamında şöyle bir vakayı nakletmiştir. Eskiden bir zamanlar bir kadın hamile kalmıştı. Doğumu yaklaşınca sancılar içinde kıvranmaya başladı. Nihayet doğum gerçekleşti ve bir kız çocuğu dünyaya geldi. Kadın doğumdan sonra evdeki hizmetçisine dışarı çıkıp bir yerlerden ateş getirmesini emretti. Hizmetçi dışarı çıkıp ateş ararken evin kapısında bekleyen bir adamla karşılaştı. Adam hizmetçiye sordu. Çocuk ne oldu? Erkek mi kız mı? Hizmetçi cevap verdi. Kız çocuğu oldu. Bunun üzerine adam ona dedi ki, bilmiş ol ki bu kız büyüdüğünde yüz adamla zina edecek ve sonunda bu kız şimdi hizmetçi olan seninle evlenecek. Ayrıca ölümüne bir örümcek sebep olacak. Bu sözleri duyan hizmetçi büyük bir korkuya kapıldı. İçinde tarif edilemez bir panik yükseldi. Hemen geri döndü, eline keskin bir bıçak aldı ve daha kundakta olan bebeğin karnını yardı. Onu ölü sandı ve telaşla oradan uzaklaştı, kaçtı. Annesi bebeğinin bu halini görünce dehşete düştü. Derhal müdahale ederek bebeğin yarasını dikti, ona tedavi uyguladı. Zamanla yarası iyileşti ve çocuk hayatına devam etti. Yıllar geçti, küçük kız çocuğu büyüdü, genç bir kıza dönüştü. Son derece güzel bir yüz hatlarına sahipti. Ancak kötü bir hayatın içine sürüklendi, iffetsizliğe yöneldi, günah yoluna saptı. Öte yandan ona zarar veren eski hizmetçi de ülkesinden ayrılmış, deniz aşırı yerlere gitmişti. Oralarda iş yapmış, büyük servet kazanmıştı. Yıllarca uzak diyarlarda kaldıktan sonra topladığı bütün malıyla birlikte memleketine geri döndü. Geldiğinde bir ihtiyar kadını yanına çağırdı ve ona şöyle dedi: Bana çok güzel bir kadın bul, onunla evlenmek istiyorum. İhtiyar kadın da şehirde ondan daha güzel bir kadın bulunmadığını bildiği için o genç kıza evlilik teklifini iletti. Teklif kabul edildi, nikah kıyıldı ve genç kız gelin olarak yeni kocasının evine geldi. Evlenmelerinin ardından zamanla aralarında büyük bir aşk ve bağlılık oluştu. İki sevgili gibi birbirlerine bağlandılar. Aralarındaki muhabbet her geçen gün artıyordu. Bir gün kadın kocasına sordu. Merakla ve samimiyetle ona kim olduğunu, nereden geldiğini, nasıl bir geçmişe sahip olduğunu sordu. Adam duraksadı, sonra bütün geçmişini anlattı. Ben yıllar önce burada bir kadının evinde hizmetçilik yapıyordum. Bir gün doğan bir kız çocuğuna zarar verdim. Karnını yarıp kaçtım. Sonrasında uzaklara gittim, çalışıp servet kazandım ve şimdi buradayım.
Kadın bu sözleri duyunca sessizce başını eğdi. Sonra başını kaldırıp dedi ki, o doğumda karnı yarılan çocuk bendim. Bu sözlerin ardından bedenindeki eski yaranın izini kocasına gösterdi. Adam gözleri dolu dolu büyük bir şaşkınlıkla baka kaldı. Şüphesiz ki karşısındaki kadının o zamanlar zarar verdiği küçük kız olduğunu artık tam anlamıyla anlamıştı. Kadın sözlerine devam etti. Bir şey daha var. Ben seninle evlenmeden önce yüz erkekle beraber oldum. Adam bunu zaten önceden biliyordu. Çünkü o zaman kapıdaki adam ona böyle söylemişti. Kadın da bunu doğruladı. Evet, bu günahı işledim ama sayılarını hatırlamıyorum dedi. Adam bir kez daha söz aldı. Senin hakkında bildiğim bir başka şey daha var. Ölümüne bir örümcek sebep olacak. Kadını çok sevdiği için onu korumak adına büyük bir çaba gösterdi. Dedi ki, senin için sağlam, yüksek, korunaklı ve görkemli bir saray yaptıracağım. Öyle bir yer olacak ki hiçbir haşere, hiçbir örümcek sana ulaşamayacak. Bu amaçla devasa, yüksek ve güçlü duvarlara sahip bir saray inşa ettirdi. Kadın orada yaşamaya başladı, rahata kavuştu. Yıllar böyle geçti. Bir gün ikisi birlikte otururken sarayın yüksek tavanında bir örümcek görüldü. Adam örümceği görünce kadına seslendi. Bak, bir örümcek. Kadın derhal cevap verdi. Eğer benim ölüm sebebim bu olacaksa önce ben onun canını alırım. Hemen hizmetçilere emir verdi. Bu örümceği yakalayın ve bana getirin. Hizmetçiler örümceği yakaladılar ve kadının önüne getirdiler. Kadın hiç vakit kaybetmeden örümceği yere koydu. Ayağının baş parmağıyla örümceğin üzerine bastı ve onu ezdi. Ancak tam o anda örümcekten çıkan irin ve zehirli sıvı kadının ayağının baş parmağıyla tırnağı arasına sıçradı ve oraya yapıştı. Zehir hızla yayıldı. Önce parmağı şişti, sonra ayağı karararak çürümeye başladı. Tüm tedavi çabalarına rağmen kadın zehirin etkisiyle acı içinde kıvranarak hayatını kaybetti. İşte böylece vaktiyle ona söylenen kehanetler bir bir gerçekleşmiş oldu. Yüz adamla zina etmiş, hizmetçiyle evlenmiş ve ölümüne bir örümcek sebep olmuştu. Bu hadise Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresindeki şu ayeti hatırlatmaktadır. Nerede olursanız olun, sağlam ve yüksek kaleler içinde bulunsanız bile ölüm sizi bulacaktır. Ve hemen ardından gelen ayette Rabbimiz şöyle buyurur. Eğer onlara bir iyilik erişirse bu Allah'tandır derler. Eğer onlara bir kötülük isabet ederse bu senin yüzündendir derler. De ki hepsi Allah'tandır. Fakat bu topluma ne oluyor ki neredeyse hiçbir şeyi anlayamıyorlar. Bu olaydan alınacak en büyük ders, insanın ne kadar kaçarsa kaçsın, yazılmış kaderinden kaçamayacağıdır. İnsanın yapması gereken şey, kötülüklerden uzak durmak, Allah'a sığınmak ve hayırlı ameller işlemek için gayret etmektir. Son olarak Rabbimize şöyle dua ederiz. Allah'ım bizi hayırlı işler yapmaya muvaffak eyle. Bizi her türlü günah ve kötülükten koru. Amin ya Rabbel Alemin. Bu tür kıssalar hem geçmiş ümmetlerden hem de ilahi hikmetlerden bizlere ibret sahneleri sunar. Her birimiz bu tür olaylardan ders almalı, hayatımıza çeki düzen vermeli ve Allah'a karşı sorumluluk bilincimizi arttırmalıyız. Bugün burada sona eren anlatımımızın kalplerimize iz bırakmasını, ruhlarımızda bir silkiniş meydana getirmesini ve hayat yolculuğumuzda bize doğru yolu göstermesini diliyoruz. Eğer bu hikayeden ibret aldıysanız, kalbinizden geçen bir estağfirullah ile Allah'a yönelmenizi, günahlarımızdan arınma niyetiyle dua etmenizi tavsiye ederiz. Daha fazla İslami hikaye, gerçek yaşanmış olaylar ve ibret dolu kıssalarla buluşmak için Pusula kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra kanalımızdaki bildirim zilini de mutlaka aktif hale getirin ki yeni yüklenen her video anında size ulaşabilsin ve hiçbir hikayeden, hiçbir nasihatten mahrum kalmayasınız. Siz kıymetli izleyicilerimizin duası ve desteğiyle inşallah bu tür faydalı içeriklerle daha nice kalplere ulaşmaya devam edeceğiz. Allah Teala cümlemizi doğru yolda daim eylesin, bizi nefsimizin ve şeytanın oyunlarından korusun, son nefesimize kadar iman üzere sabit kılsın. Bir sonraki videoda buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü.